Diyelim ki fantastik bir simülasyonda Kamerun Cumhurbaşkanısınız. Ve bir gün uyanıp dediniz ki acilen diktatör olmam lazım. Böyle bir bardak su içmeliyim dürtüsü gibi diktatörlüğünüz gelmiş olsun. Böyle kakam geldi gibisinden. Ve elinizde Bandura'nın sosyal öğrenme kuramı var. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ve kırmızı hapa ulaştınız. Abi nasıl yaparım? Nasıl diktatör olurum? Gözünü seveyim bana yol göster, seviliyorsun, saygılar dediniz. Anlatayım. Step by step. Birisine anlatır gibi. Yöntem bir. Medyayı tek elinize alın. Kamerun Devlet Televizyonu dahil tüm medya organlarının kontrolünü ele geçirmeniz lazım. Bu medya organlarında muhalifler konuşurken de ne bileyim seslerini kısık verin ya da direkt kapatın, sadece altyazı verin. Ayrıca her zaman da yayınlamayın muhalefeti. Çünkü biliyorsunuz ki Bandura'ya göre sürekli izlenen figür halkın zihninde model haline gelir. Yani kim daha çok görünürse zihinler onu otomatikman lider olarak kabul eder. Yöntem iki. Korku-umut dengesi oluşturun. Mesela ülkedeki sorunların suçlusu olarak dış güçleri kullanın. Mesela Gabon'u kullanın. Tüm bunlar Gabon'un oyunu deyin. Gabon'daki faiz lobisi yüzünden oluyor her şey deyin. Ya da muhaliflerinize bunlar Boko Haramcı, IŞİD'ci, Boko Haram'la iş tutuyorlar, bizi bölmek istiyorlar deyin. Bu şekilde odağı belli bir düşmana çekip korku yaratırsınız. Ardından Kamerun bizimle yükselecek, muhteşem Kamerun dönemi başlıyor gibi söylemlerle de umut verin. Kitleyi korkutarak onları savunmaya çektiniz. Ardından umut vererek de bak bana gel, benimle dur. Ancak böyle kurtuluruz bu beladan imajı yaratmış olursun. Yöntem üç. Liderle özdeşleşme. Modern bir diktatör halktan biri gibi görünür. Mesela halka benim en başta iki bin dört Inter Materazzi forması ve pembe terliğimden başka hiçbir şeyim yoktu deyin. Ve pazarda plastikçide çalışırkenki fotonuzu medyaya servis edin. Bazı yazarlara söyleyin, hakkınızda bir takım güzellemeler yapsınlar. Daha etkili olur. Halkta şöyle bir algı oluşacaktır bu yöntemden sonra. Aa, bu da bizden. E bizdense bize yanlış yapmaz. Ve yarattığınız bu algı davranışlarınızın sorgulanma ihtimalini azaltır. Ve bir diktatör olarak da belki de en çok ihtiyaç duyacağınız şey bu olacaktır.
Yöntem dört. Semboller, afişler ve sürekli tekrar. Ekranlarda, afişlerde, her yerde görünmeniz gerekir. Yüzünüzün görünmediği, hatta mümkünse sesinizin duyulmadığı hiçbir yer olmamalıdır. Aklınıza gelen her yere kendinizi koymalısınız. Seçim zamanı geldiğinde de hep aynı sloganla ve olabilecek her yere afişinizi, görselinizi koymalısınız. Ne kadar tekrar, o kadar algı. Yöntem beş. Düşman yaratma, kutup üretme. Modern bir diktatör, halkın ortak sorunlarla uğraşmasını ve bu sorunlara çözümler üretmesini tabii ki istemez. Bunun yerine iç ve dış düşmanlar yaratmalısınız. Hani yöntem ikide korku yaratmanız gerektiğini söylemiştik ya. İşte onun için bu düşmanları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesela deyin ki, S D F Boko Haram'la iş tutuyor. Bu yüzden IŞİD'e destek veriyorlar ve IŞİD bizi bölmek istiyor. Ya da L G B T toplum yapımızı bozuyor, aile mevhumunu zedeliyor. Ha ayrıca L G B T de IŞİD'ci deyin. Ulan halk L G B T'nin IŞİD'ci olduğunu yer mi? Demeyin, siz söylediğimi yapın sadece. Bu sayede halk Kamerun'daki ekonomik krizle ilgilenmeyip sorunlara çözüm aramak yerine enerjisini düşmanla savaşmaya harcar. Düşmanı da siz yaratmış olduğunuz için aslında olmayan bir düşmanla savaşmış olur ve boşa kürek çeker. Bu yöntemleri harfiyen uygularsanız, Bandura'nın sosyal öğrenme kuramını kullanarak cillop gibi bir diktatörlük rejimi yaratmış olursunuz. Öyle eskisi gibi bağırmaya, çağırmaya gerek yok. Gülümseyin ve uygulayın. Cillop gibi diktatörlüğünüzü yaşarken, günün birinde yine sizin gibi halkın kendisiyle özdeşleştireceği, halkın model olarak alabileceği birisi karşınıza çıkarsa ne olacak? Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü halkın kendisiyle özdeşleştirmesi her şeyin başladığı noktadır. Buna kesinlikle izin vermemelisiniz. Çünkü Bandura'ya göre bir figür eğer çok izleniyor ve pozitif tepkiler alıyorsa, yani sizin gibi ise pozitif modelleme oluşur ve insanlar onun etrafında toplanmaya başlar.
Bu yüzden yeni gelen adamın etkisini kırmak ve halkın üzerinde yaratıyor olduğu öz yeterlilik imajını bastırmak için onun sempati yaratmasını bir şekilde engellemeniz gerekir. Şu stratejileri uygulayabilirsiniz. bir. Negatif modelleme. Yani adamın sempatik modelleme yapmasını engelleme. Bunun için onu görünmez kılmanız lazım ve halkın üzerindeki sempatisini bozmanız lazım. Peki nasıl? Öncelikle siz diktatörsünüz, unutmayın. Yargı sizin elinizde. Adamı direkt siyasi olarak yasaklamanın bir yolunu bulun. Bu çok zor olmamalı. Adamı suçlayın. Terörle ya da yolsuzlukla ilişkilendirin. Her adımda bakın yanlış yapıyor, devlete karşı geliyor deyin. Bunu yaparak halka bak, onu desteklersen sen de dışlanırsın. Bu adam güvenilir değil, sorun çıkarır demiş olursunuz. Bandura model cezalandırılırsa taklit isteği azalır der. Dolayısıyla o muhalif liderin etkisini bu şekilde kırmış olursunuz. iki. Medyatik gölgeleme. Elinizdeki hiçbir medya kanalında o adama yer vermemelisiniz. Verseniz de yayınlayacağınız olumsuz haberler olmalı sadece. İşte Güney Afrika konsolosuyla görüşürken görsellerini sızdırabilirsiniz ya da dış güçlerle iş tutuyor diyebilirsiniz her zamanki gibi. Ya da adam tatile çıktığında mesela ülkede kuraklık var, su yok, adam tatile çıkıyor diyebilirsiniz. Çünkü Bandura'ya göre gözlemci modeli ne kadar az görürse ya da ne kadar kötü tarafını görürse gözlemci üzerindeki etkisi o kadar azalır. üç. Korku ve düşmanlaştırma. Umut figürü olan o adamı tehditmiş gibi sunun. Ona sinsi, dış destekli, elit ya da Güney Afrika'nın adamı o deyin. Sosyal medyadaki bot hesaplarınızla bunu rahatlıkça yapabilirsiniz. Bot hesaplarınız vardır umarım çünkü çağdaş bir diktatörün bot hesap ordusu olur. Ve bunu yaptıktan sonra halk şöyle düşünecektir. Ulan bu adam umut veriyor ama ya hainse? Çünkü Bandura'nın duygusal uyarım ilkesi gereğince duygusal kargaşa yaşayan birey davranışta kararsız kalır. Ki bu tam da sizin isteyeceğiniz bir şeydir. Çünkü davranışta kararsız kalması demek ya o adama oy vermemesi demek ya da o adamın peşinden gitmemesi demek. Çünkü kararsız kişi kararsız kişidir. Belli bir yola, belli bir doğrultuya gidemez. Durur ve gözlemler.
Tabii ki gözlemci durup gözlemleme vaziyetinde ne kadar durursa sizin için o kadar iyi. dört. Öz yeterlilik bastırması. Abi adamın seçildiği seçimi direkt yok sayın, iptal edin. Seçilir ama yargıyla görevden alırız. Sizin oyunuz, seçiminiz hiçbir şeyi değiştiremez demiş olursunuz halka ki bu tam da isteyeceğiniz şey. Çünkü Bandura'ya göre eğer birey ne yaparsa yapsın sonucu değiştiremeyeceğine inanırsa davranışa geçmez. Oy vermez, konuşmaz, umutlanmaz, fikir beyan etmez. Ki bu tam da sizin gibi zeki, çağdaş bir diktatörün isteyeceği bir şeydir. beş. Liderle özdeşleşmeyi bozma. Adamın Gabon'da lüks otellerde kaldığını, Burkina Faso'dan aldığı hediye lüks saati ve bunun gibi şeylere haber yapın. Çünkü halkta bunlar yok. Bandura'ya göre gözlemci modelle özdeşleşmezse davranışını taklit etmez. Bu şekilde şeyler paylaşarak halka, bak bu adam senin gibi değil, sana benzemiyor dostum bu adam. Pembe terliği unutma, içinden gelen esnafı unutma. Bu adama güvenme. Sen bana güvenmeye devam et demiş olursun. Bu taktikler Bandura'nın kuramına birebir karşılık gelen psikolojik mühendislik taktikleridir. Modern bir diktatör artık düşmanlarını hapse atmaya gerek bile duymadan algıyla adamı kitlelerin zihninden silmeye çalışır. Bir lideri yok etmenin en etkili yolu o lidere olan inancı yok etmektir. Ama garanti olsun diyorsan sen adamı direkt hapse at. Dediğim ilkelerden de hiç çıkma, uygun hamleler yap. Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin.
Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin.